Selamlar arkadaşlar. Ee, bu bir deneme yayını. Ee, sizlere daha iyi görüntü sunabilmek adına birkaç ekipman satın aldım. Bunlardan biri şu anda kullandığım Osmo. Ee, onunla biraz deneme yanılma yapmam için bu canlı yayını yapmam gerekiyordu. Ee, lütfen bunu dikkate almayın. <laughs> Teşekkür ederim sizlere de. Şu anda biraz deneme yapıyorum. Ee, anlayışla karşılayacağınızı da düşünüyorum. Ee, teşekkür ederim sizlere. Bakalım bu işte yeni ekipmanlar ne katıyor? Biraz bunu e, anlamaya çalışacağım. Bakalım şimdi biraz. Evet, Osmo'nun yön tuşlarını kullanabiliyormuşuz. Evet, doğru söylüyorsunuz. Haber de verebilirdik aslında. Ee, Samsunspor çalışmalarını sürdürüyor. Bunu söyleyebilirim. Evet, cihaz döndü. Güzel. Osmo'nun birçok özelliğini kullanabiliyoruz. Zoom yapabiliyor muyuz? YouTube canlı yayınında zoom yapamıyoruz. Olsun. Kendimizi de seçemiyoruz. Tabii bunlar zamanla gelecektir. Şu anda gerçi bunlara e, kutu açma videosu da yapacaktım sizlere. Tabii e, sizlerden aldığım en büyük şikayet mikrofondu. Çok güzel bir mikrofon aldım. Ee, şöyle göstereyim. Saramonic güzel bir marka. Yarın da e, sünger başlığı gelecek. Artık ses sorununu çözeceğiz. Tabii o kadar masraf ediyorsunuz. E, bir şeyler alıyorsunuz ama e, hatırı sayılı dostlarınız olmadan da bazı şeyleri çözemiyorsunuz. Mesela biz bunu aldık ama telefona e, bağlayamadık. Telefona bağlayamayınca da koşa koşa Murat abimizin yanına gittik, sistem bilgisayar. Sağ olsun orada bize bir ara kablo yaptılar. Bu e, mikrofonumuzu telefona bağlayabileceğiz. Onlara da teşekkür ederim. E, ilgilendiler bizlerle sağ olsunlar. E, mikrofonla birlikte şu anda tabii bir Osmo aldım. Neydi bu? D J I Osmo Mobile üç. Çok işlevsel. YouTube yayınında bile birçok şeyi kullanabiliyoruz. Keşke kendimi seçme özelliğini de kullanabilseymişim bunda. Biliyorsunuz kendinizi seç. Hatta bakalım arka kamerada var mı bu özellik?
Abi işsizim değil. <laughs> Ya şunu söyleyelim. Ee, bizlerin de her geçen gün büyümesini isteyen aslında büyüklerimiz var, abilerimiz var sağ olsunlar. Mesela formaların e, sizlere verirken sponsor olan Nuri abimiz vardı. Samsun pidecisi Nuri Usta. Kendisi bu konuda sponsor oldu kanalıma. E, bu malzemeleri, bu ekipmanları onunla aldık. Yoksa işsizim yani arkadaşlar. E, buna yapacak bir şey yok. Evde çay içiyorum. Ama sağ olsun hatırı sayılı dostlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz var. Onlara da teşekkür ederim. Evet. Güzel de yayın oluyor. Yani şaka maka yine deneme yayını da olsa yirmi beş yirmi altı kişi yayın yapıyoruz. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Ee, biraz deneme amaçlı açtım bu videoyu. Şöyle bir de diğer kameraya ne oldu anlamadım şu anda. Çözmeye çalışıyorum ben de. Evet. Arka kameraya geçtik. Bunda da yok, bir şey olmadı arkadaşlar. Ee, ben sadece bir deneme yapıyorum şu anda. Yeni birkaç ekip, yeni birkaç ekipman aldım. Ee, şu anda onu deniyorum evde. Mesela Osmo şu anda takılı. D J I Osmo Mobile üç. Şarjını yeni e, yaptım. Onu aldım. Mikrofon da aldım. <laughs> Yeni katılanlara müjdeyi vereyim. Ee, hatta şimdi onu da deneyebiliriz aslında. Şöyle yapalım. Nerede telsizimiz? Telsiz mikrofon aldık arkadaşlar. Paraya kıydık. Şimdi bunu telsize takıyoruz, açıyoruz. Teşekkür ederim Ali Bey. Ee, deneme yapıyorum şu anda. Hani bu ço-, bu çocuk ne saçmalıyor falan. Çekilişle forma ne zaman? Ee, daha biliyorsunuz futbol. Mikrofonumuzu açalım. Ses bir iki üç ses kontrol ses. Ses bir iki üç ses deneme. Peki geldi mi şimdi arkadaşlar ses? Biri de geldi yazarsa evet geldi, tamam. Yok, bilerek kapattım ki hani sesin gidip geldiğini anlayalım diye. Ses nasıl peki?
Ses güzel. Tamam. Bu mikrofon arkadaşlar e, yüz metreden çekiyor. E, yani artık basın toplantılarında, röportajlarda e, çok güzel ses alacağız. E, internetten izlediğim videolarda da aslında e, hep şu söyleniyor. Görüntüden çok, görüntüden ziyade ses daha önemli diye. Onun için mikrofona tripod alsana demişsin. Aldım. Yani şu anda her şeyi deniyoruz bu yayında arkadaşlar. Ee, bunu da koyalım. Mikrofonu yerine koyalım. Hatta e, benim diğer mikrofonumun süngeri var. T V Kaya logolu. Ama e, bu tabii yeni mikrofonuma olmuyor. Ya da oluyor da ben de belki becerememiş olabilirim ama, ama buna da bir sipariş yaptım. E, yarın e, mikrofon süngerim de gelecek. Onu da sizlere e, göreceksiniz zaten yayınlarda. Artık daha kaliteli, daha güzel yayınlar yapacağız arkadaşlar. E, güzel, ben sevindim. Her şey çalıştı. Vallahi cilalı taş devrinden orta çağa yavaş yavaş geçiyoruz da işte arkadaşlar dediğim gibi e, her şey biraz parayla, biraz zamanla oluyor. E, biraz da sizlerin desteğiyle oluyor. Hepinize teşekkür ediyorum. E, sizler e, kanalıma bu kadar ilgi göstermezseniz, beni bu kadar yüreklendirmeseydiniz ben belki de bunları e, yapamayacaktım ama hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben de elimden geldiğince sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hatta e, şunu söyleyeyim. Mesela işte forma veriyoruz, ediyoruz. Futbol elli beşte daha vermeyeceğiz forma ama belki e, Cuma günleri Selçuk Kaya ile birebir e, programında forma vermeye devam edebiliriz. E, sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizlere hediyeler, yani abilerimizden, büyüklerimizden, sponsorlarımızdan sizlere bir şeyler bulmaya çalışıyorum. E, durum bu. E, güzel, her şeyde çalıştı. E, çünkü sabahtan beri de biraz uğraşıyoruz. Mesela bu mikrofonun e, şeye bağlanması için ara bir kablo lazımdı. Onu yaptırdık. E, o sistem bilgisayarda teşekkür ederiz Murat abiye. Çok ilgilendiler bizimle. E, tabii e, şu anda Osmo Mobile üç takılı. Biraz Android'de sıkıntısı yok yok Çin'den gelmiyor. İstanbul, <laughs> İstanbul'dan aldık. Ee, zaten Çin'den verdiğiniz siparişler uzun sürüyor. Ben hiç Çin'den bu zamana kadar bir şey sipariş etmedim. Ee, her şey İstanbul'da, ülkemizde var. Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii Osmo Mobile üç şu anda en çok kullanılan el gimbal'larından birisi.
E, ben de onu tercih ettim. E, fiyatı da çok düştü arkadaşlar. Hani almayı düşünenler varsa alabilirsiniz. Yani bin altı yüzden bin yedi yüzden şu anda sekiz yüz elli dokuz yüz aralığına düştü. Bu bir de e, combo paketi. Yani şu anda tutan, kendisini tutan tripodu, güzel bir çantası var. Almayı düşünen varsa önerebilirim. E, mikrofonun da şarjı bitiyor tabii. Şarjları daha yapamadık. Şöyle yapayım ben. Evet, kabloyu çıkaralım. Sesimi buradan duyabilirsiniz artık. Şöyle kendimi de kaldırayım biraz yukarı. Evet, artık daha güzel yayınlar yapacağız arkadaşlar. Ben inanın çok mutlu oldum. Her şeyin de çalışıyor olması beni ayrıca sevindirdi. Bu da güzel bir gelişme. Artık sizlere daha güzel yayınlar sunacağım. Cızırtılı seslerden kurtardık. Sarıyer maçını bekliyorsunuz. İnşallah Sarıyer'e de geleceğiz. Bu yıl bir tek sezonun açılış maçındaki Gümüşhane deplasmanına gidemedim. Onda da kızımın doğum günüydü. Onun için gidemedim. Onun dışında üç kupa ve diğer bütün deplasmanlara gittim. Bundan sonra kalan deplasmanlara da inşallah gideceğiz. Evet, yeni mikrofon, artık teknolojiye biraz e, alışacağız arkadaşlar. Yap- yapacak bir şey yok. E, güzel olacak. Yarın da Selçuk ile birebir programım var. E, dokuz gibi başlayacağım. E, bir de konuğum olacak. Çağrı ile birlikte yapacağız. Tanıyan vardır. Çağrı Kahya. E, Samsunspor yönetiminde de herhalde denet disiplin kurulu yedek üyesi miydi? Bak şimdi unuttum bir anda. İnşallah yani yanlış bir şey söylemiyorumdur. Bir yerde yedek, sicil kurulu da olabilir ya da denetleme, üçünden biri. Çağrı duyuyorsa beni yazsın. <laughs> Ona göre ben de düzelteyim. E, onunla birlikte güzel bir yayın yapacağız. E, bu da güzel oldu. E, artık bütün her şeyimiz var, bütün ekipmanlarımız var. E, bir tek mikrofonumun süngeri kaldı. O da yarın gelecek. Samet Çağlar bir yemek yiyelim demiş. Siz ısmarlayacaksınız. <laughs> Derviş. İnşallah. Mesela beni en çok mutlu eden şey şuydu arkadaşlar. Bunu hakikaten söylemek istiyorum. E, teşekkür ederek söylemek istiyorum. E, en son Sancaktepe maçındaydık deplasmanda. E, herkes yanımızdaydı. Yani yediden yetmişe derler ya. E, işte küçük taraftarlarımız, onların babaları, babalarının babaları, E, bu da bizi inanın çok e, sevindirdi. Hem Futbol elli beş ekibine, e, tabii e, Alper'le Caner'le birlikte gittik. Onlar da e, güzel bir atılım içindeler. Bizim benim gibi aynı. Orada da bir Kanal üç yüz altmış ikimiz var. Orayı da büyüteceğiz hep birlikte. Orada da güzel işlere imza atıyoruz. E, zaten Halk Gazetesi'nin gücü e, artık bölgede kendisini hissettiriyor. E, orada da yazılarımla devam ediyorum. O arkadaşlarım da Alper de Caner de zaten e, gazetenin bireyleri. E, böyle arkadaşlar çok güzel e, işler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki yılla ilgili daha güzel şeyler yapacağız. Şimdiden çalışmalara başladık. Gördüğünüz gibi görüntüyü sabitlemek adına e, işte bir gimbal, ses için bir mikrofon aldım. E, sponsorlarım, abilerim, büyüklerim sağ olsunlar. E, şu anda beni e, dinliyorsa Samsun Pidecisi Nuri Usta, kendisine teşekkür ederim. E, onun desteğiyle aldık e, bu ekipmanları. E, maçla ilgili soruyorsunuz. Mesajımı okumadım diyen çok fazla e, izleyicimiz var. Yani ben başlıkta da olduğu gibi biraz deneme amaçlı açtım bu videoyu arkadaşlar. Çünkü Osmo'yu çalıştırabiliyor muyum? Mikrofon çalışacak mı canlı yayında diye. Biraz onun için açtım ama sizlerle de güzel bir sohbet etmiş olduk. Hem pazartesiden pazartesiden bugüne görüşmüyorduk. Ee, çok da güzel oldu aslında. Bakalım şimdi şöyle biraz e, şeyden de bakayım kendime. Bilgisayardan nasıl görünüyor diye. Güzel. Vallahi her şey güzel. Teşekkürler. Şunu da gösterelim mesajı. Bazen e, dikkat ediyorum. E, yayın altındaki yorumlarda olaylar çıkıyor, kavgalar çıkıyor. Abi müdahale et falan diye. Genelde etmemeye çalışıyorum ama hani sizler de birbirinizi kırmazsanız e, sevinirim. Şu anda da eşimle maketim tam çıktı arkada. <laughs> O da şeyden kalma. Düğünden kalma. Şöyle biraz çevireyim de Samsunspor formalarımız görünsün. Odamızdaki. Evet. Güzel oldu. Vallahi çok mutlu oldum şu anda. Yani bundan sonra sizlere daha iyi görüntü, daha iyi ses e, verebileceğim. Zaten yayınlarda en önemli olan şey görüntüden ziyade sestir arkadaşlar. Bir televizyoncu artık nacizane tecrübesi mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama görüntü anlaşılabilir olduğu sürece e, Aslında yeterlidir. Ama sesin işte cızırtısı, kısık olması, uzaktan gelmesi, ekolu gelmesi bunlar e, hem izleyici açısından da güzel doğru şeyler değildir. E, önemli olan aslında sesin iyi gelmesidir. Görüntüden ziyade. E, böyle bir durum var. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Deneme yayınında bile güzel sohbet ettik burada sizlerle. E, artık dediğim gibi daha güzel, daha kaliteli e, videolarla karşınızda olacağız. Evet, Forma T V Kaya reklam bu birkaç izleyicim daha söyledi. İnşallah kanalımız o kadar büyür ki e, anlı şanlı Samsunspor formasına reklam verecek düzeye inşallah geliriz arkadaşlar. E, bu şehirde yaşıyoruz, bu şehirde çalışıyoruz. İnşallah bu şehirde de çok büyük paralar kazanırız. E, kime aktaracağız bu paraları? E, tabii ki bu şehrin markalarına aktaracağız. İnşallah gün gelir şu diğer formada Yeşilyurt yazıyor, onun yerine T V Kaya yazar. İnşallah da böyle olur arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, bu deneme yayınını da izlediğiniz için size saygılar, sevgiler. Bana da yardımcı olduğunuz mikrofonun açık kapalı olması konusunda hepinize teşekkür ederim. Ee, yarın Selçuk Kaya ile e, birebir programında görüşmek üzere. Saat e, yirmi birde başlayacağız. Çocuğa aktaracağım. E, tabii ki çocuğu da, çocuğa da aktaracağız. Arkadan arada sırada sesi geliyordur. Az sonra da onunla oynamaya gideceğiz. E, yayını beğenelim mi demiş. E, beğenin arkadaşlar. E, ne diyeyim? E, bu bir deneme yayınıydı ama güzel bir yayın oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın dediğim gibi saat yirmi birde Selçuk Kaya ile birebir programında görüşmek üzere. Konuğum ise Çağrı Kahya olacak. Esen kalın. Bir şey daha deniyorum da acaba olur mu diye. Olmuyormuş. <laughs> Geri açalım. Şöyle yapalım. Evet, iyi, bay-, baya, bayağı öğrendim. Çünkü Osmo kullanmak ayrı bir şeymiş. Buradan yayını bitirebilir miyim diye baktım ama bitiremiyorum. Şöyle deneyelim. İki kere basınca dönüp bir kere basınca ne oluyor? Bir şey olmuyor. Evet. Demek ki yine parmak bu telefona kadar gidecek. Evet. Mutlu akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize.